Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben size ne dedim? Dinozor açılımı yapacağız. Bugün sizlerle böyle bir şey aldım. Bak şurasında dönme var. Döndürdüm mü bak böyle ses çıkartıyor. Neyse hadi makasla açalım. Açtım bile. Aha şunları da. Bunları hiç sevmiyorum ya. Bir de iki kat yapmışlar. Kafayı mı yediniz oğlum siz? Evet bak Netflix'i de var filmde, bu çok velet var. Şaka şaka. Oo güzel duruyor lan. Safi tırnakları beyaz olsaydı iyi olurdu. Ayakta duramıyor ki daha üzülüm. Bunu ayakta nasıl durduracağım? Neyse. Şu makası çekelim. Of. Neyse bu kutuyu takıyoruz şöyle bir şey. Haydi. Aha ayakta duruyor. Bu arada telif yok, oyuncaktan geliyor.
Sizce nasıl? Puanlayın. Bak kolları böyle oluyor. İşte ben bunu yarın VS attıracağım. Hem de nasıl bir VS biliyor musun? Dixtorix Rex vs şey. Bu dinozor. Hatta King Kong. Belki koyarım King Kong. Neyse kartonun da bari lazımmış. Aa! Aa! Lan! Lan! Arkasında QR kod var. Neyse bunu okuturuz. Okuttuğumuzda sadece dinozoru görüyormuşuz. QR kod var. Uygulama geliyor size böyle. Neyse.